Merhaba OSFC ailesi arkadaşlar, bu gece Dark Web'ten gizli kameralara, webcamlere erişeceğiz ve onları izleyeceğiz. Evet, geçenlerde Dark Web'te gezinirken böyle bir site buldum. Bu site sayesinde dünyanın dört bir yanından birçok webcam'e, kameraya gizlice erişiyoruz ve izleyebiliyoruz. Gerçekten çok ürkütücü ve tehlikeli arkadaşlar ve belki de yasak bir şey. Hatta yasak bir şey. Ama bugün, bu gece sizler için Dark Web'ten gizemli, korkutucu webcamlere, kameralara erişip onları izleyeceğim. Bakalım nasıl görüntüler bizleri bekliyor. Hep birlikte bu gece göreceğiz. Videoya geçmeden önce alt taraftan bir like atmayı unutmuyorsunuz. OSFC ailesi, bu videoya çok güzel like patlaması bekliyorum sizlerden. Dark Web videolarının devamı için like butonuna abone oluyorsunuz ve kanalıma yeni geliyorsanız da ne yapıyorsunuz? Mutlaka ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. 1 milyonluk OSFC ailesi olmamız için bildirimleri de açıyorsunuz mutlaka. Unutmayın, yeni video attığımda size bildirim gelsin. Videonun sonunda da yine güzel yorumlar ekrana çıkacak. Hemen siz de yorum atın bir dahaki videoda çıkmak isterseniz. Her neyse, şimdi bilgisayarın başına geçiyorum ve Dark Web'e giriyoruz. Kaydı başlattım ve elimde de bilgisayarım var arkadaşlar. Bilgisayarımda da Dark Web'de webcamler sayfası var. Evet, bu sayfayı gördüğümde gerçekten şok geçirdim arkadaşlar. Çünkü dünyanın dört bir yanından hani insanların kameralarına gizlice bağlanabiliyoruz. Bu gerçekten hani çok ürkütücü bir şey arkadaşlar. Umarım burada bizim de webcamimiz falan çıkmaz. Bilmiyorum yani. Umarım böyle bir şey olmaz. Arkadaşlar böyle insanlar webcamlerini gizliyordu. Ben bunu aslında mantıksız buluyordum. Hani kim niye beni izlesin falan ama böyle garip sitelerde belki de bizim de webcamlerimiz yayınlanıyordur abi. Çok ürkütücü gerçekten. Şu anda siz de sayfayı ekranda görüyorsunuz arkadaşlar ve ben de görüyorum ve önümde bir sürü webcam görüntüleri var arkadaşlar. Hatta şöyle aşağı doğru hızlıca bir kaydırayım. Hani başka sayfalar da var. Oralara da belki bakarız. Bu arada şunu fark ettim. Burada bir uyarı var abi. Uyarıdır. Niye Türkçe anlamadım. Bu kameraları izlemek tamamen sizin riskiniz diyor arkadaşlar. Tamamen sizin sorumluluğunuzda diyor. Bu da biraz şüphelendiriyor arkadaşlar. Neden böyle bir şey demişler? Acaba insanların özel hayatının gizliliğini ihlal ettiğimiz için mi? <laughs> Sonuçta webcamlerini gizlice izleyeceğiz. Ama her neyse. Buradan hangini açabiliriz? Bakıyorum. Chucky içiyor diyor. Chucky içiyor. Amerika'da San Francisco sanırım. SF diyor. Amerika'da böyle bir görüntü. Chucky maskesi takmış bir adam sanırım bu. Elinde de süt mü meyve suyu mu ne böyle içiyor arkadaşlar. İki kişi izliyormuş lan. Neyini izliyorsunuz? <laughs> Tatlı kız diyor. İspanya. 4 kişi izliyor. Tatlı kız diyor. Bunu izleyelim mi abi? Böyle değişik bir kız var. Bir bakalım abi ne var içeride. Yani ürkütücü bir şey yok gibi ama yine de bir bakalım ne varmış. İzliyoruz abi.
Evet, bir kız var şu an. Webcam'inin izlendiğinden haberi yok muhtemelen arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu webcamlere gizlice erişilmiş. Gerçekten çok rahatsız edici bir şey arkadaşlar ama böyle bir sayfa yapmışlar. Ben de sizin için bakıyorum. Bu kız ne yapıyor abi? Bilmiyorum, tatlı bir kız arkadaşlar. Galiba internette geziyor. Aa, bir şey yazıyor. Galiba bir şeyler yazıyor ama tamam, bu kadar yeterli arkadaşlar. Kapatalım. İnsanların artık özel hayatında bu kadar gizli şey yapmayalım yani arkadaşlar. Konuşamadım ama yeterli bu kadar arkadaşlar. Başka bir görüntüye geçelim. Dark Web'de kırmızı odalar kiralayabiliyorsunuz ve bu odalarda insanlara işkence ediliyor abi. Gerçekten çok ürkütücü değil mi? İstediğiniz insana işkence ettirebiliyorsunuz falan ve bunu ücret karşılığı izliyorsunuz. Bu gerçekten çok rahatsız edici ve çok dehşet bir şey arkadaşlar. Ama eğer isterseniz Dark Web'ten kırmızı oda satın alma, kiralama videosu da yaparım. Zaten burada şu anda izleyemiyoruz. Diyor ki eğer izlemek istiyorsanız Red Room sayfasına gitmeniz gerekiyor diyor. Buradan izleyemiyoruz yani. Yaşlı adam ilk defa webcam. Evet, böyle başlıklı bir video var. Finlandiya diyor, 0 kişi izliyor. Ha, yazık be. Yaşlı bir amcamız var abi, 0 kişi izliyormuş. Onu bir izleyelim bakalım ne yapıyormuş. Bakalım abi. Evet, kendini ilk defa mı görüyor webcam'de? <laughs> Hareketlere bak. Aa! Lan arkadaki kim? Abi korktum bir an. Lan biri bakıyor amcaya. Amca! Arkanda biri var, evinde biri var. Ne oluyor lan? Abi adamın arkasında biri vardı. Gördüğünüz gibi siyah böyle. Pek belli olmuyor. Aa geçti. Bak oradan geçti. Abi adam görmüyor mu? Abi ya gerçekten çok değişik arkadaşlar. Bu adam webcam'de böyle bir şeyler yapıyor ama arkada biri vardı abi, çok değişikti. Amcanın tanıdığı biri mi arkadaşlar sizce? Dayının tanıdığı biri mi? Yanına biri geldi lan. Ve kesildi görüntü. Görüntü burada kesildi arkadaşlar, anlamadım. Umarım amcaya bir şey olmaz yani, bilmiyorum. Yanına bir çocuk geldi, torunu mu da artık kimdir. Görüntü orada kesildi abi. Abi burada çok değişik bir şey gördüm. Hani kameraya baktım başta anlayamadım. Ne lan bu? Harbi ne lan bu? Bilmiyorum, böyle bir dairenin içinde bir kamera var. Bir dakika. Tuvalet yazıyor. Ne? Banyo, bir dakika, banyo mu tuvalet mi oluyor bu bilmiyorum da 21 kişi izliyor abi, sapık mısınız? Abi buraya girmeyeceğim abi, ne yapacak, üzerimize mi sıçacaklar anlamadım. O yüzden oraya girmeyeceğim abi. Hemen yanında tatlı kız makyaj var. Tatlı kız makyaj Almanya diyor. 40 kişi izliyor. Ulan siz var ya. Evet, şimdi oraya da bir bakalım arkadaşlar. Bakalım orada ne görebileceğiz. Hemen şöyle tıklayalım. Bakalım burada neler göreceğiz abi. Evet, bir kız var arkadaşlar burada.
Makyaj yapıyor. Evet, zaten yayının başında da yazıyordu abi. Abi resmen canlı bir şekilde webcamleri izliyoruz gerçekten. Evet, çok tatlı bir kız bu arada. Çok güzel. Başında ne var onun? Kermit'e benzer böyle bir taç var abi. Çok iyi. <laughs> Normal bir şekilde makyaj yapıyor gibi. Makyaj falan da hiç hoşlanmam. Bence kızlar doğal haliyle daha güzeldir arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Ne yapıyor şu an? Az önce makyajı yanlış yaptı galiba. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Sanki makyajı böyle yüzüne çizdi abi. Hiç normal makyaj yapıyor gibi değildi. Başına da böyle bir şey taktı. Evet, çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Ne yapacak abi? Ya sıradan bir kız arkadaşlar. Sıradan makyaj yapıyor. Kapatalım bence bunu. Daha fazla izlemeyelim. Sıradan bir kız diyecektim de. Şu an ne yapıyor? Kamerayı gördü. Kamerayı gördü. Kameraya geliyor. Abi bize bir şey yapar mı? Abi! Kameraya kadar geldi. Dokunuyor. Abi kız kamerayla onun izlendiğini fark etti. Abi ne olacak şimdi? Ananı satayım, bu ne? Lan kıza ne oldu? Abi şeytan mı bu kız? Gözlerine bakın abi, gözlerine bakın. Ananı satayım. Abi. Arkadaşlar bilgisayarı kapadım. Abi daha fazla bakmayacağım. Sonda ne olduğunu gördünüz mü abi? Abi önce normal böyle bir kız makyaj yapıyor gibiydi. Tam kapatacaktım hatta hani daha fazla böyle suç işlemeyelim diye. Ama sonda gördünüz, kamerayı fark etti ve şeytana mı dönüştü, ne oldu bilmiyorum. Gözleri simsiyah oldu. Çok korkunçtu abi. Bu kızın olayı ne arkadaşlar? Sizce bu kız şeytan mı girdi içine, ne oldu bilmiyorum ama gerçekten çok ürkütücüydü abi. Altıma sıçrattım ya, neydi bu? Of. Arkadaşlar siteyi, bilgisayarı kapattım. Daha fazla da insanların hani özel hayatına bakmayalım. Abi sondaki kız gerçekten çok korkuttu. Ondan önce de yaşlı bir amcanın görüntüleri vardı. Onu da arkadan biri izliyordu abi. Sanki amcanın evine biri gizlice girmiş, onu öldürecek gibi, bilmiyorum ne yaptı amcaya. Umarım amcaya bir şey olmamıştır abi. O görüntü de çok ürkütücüydü. Ama sondaki şeytana mı dönüştü, ne oldu ben de anlamadım abi. Eğer bu videoya güzel ilgi gelirse yine Dark Web'de kameraları izleriz arkadaşlar. Hatta bir site var, o siteye IP adreslerini yazıp istediğiniz kamerayı izleyebiliyorsunuz abi. Belki YouTuber'ların kameralarını falan izleriz, bilmiyorum. Sizler kimleri isterseniz. Ben artık burada videoyu bitiriyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumları mutlaka bekliyorum. Videomun sonuna kadar mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Sonunda daha yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz OSFC ailesi. Sizleri çok seviyorum.